Merhaba. Bu eğitim videomuzda pizza ürününe bir özellik seti tanımlayacağız. Reçete tanımı yapacağız ve buna bağlı aynı zamanda menü tanımı yapıyor olacağız. Şimdi öncelikle bizim halihazırda e, pizzalar grubunda menüye dahil olmayan pizzalar var. Bir de menü tanımı yaparak ilerleyelim. Bunun için yönetim sayfası içerisinden kategoriler bölümünden ekle diyerek pizza menü adında bir kategori açalım. Veya direkt menüler olsun ismi. Bunun içerisinde tanımladım. İlgili alan tüm e, alana da yer alsın. Geldik. Seçtik. Hatta bunu şöyle yemeklerin altında mı açsak? Yok. Kendi başına bağımsız olsun. Altına bir tane daha menü açalım o zaman. Pizza menüler olsun ismi. Bağlı olduğu kategoride menüler olsun ve kaydet diyelim. Yine bu menüye pizzalarımızdan daha önceki tanımladığımız ürünlerden dörtlü, üçlü, ikili pizza menüler yer alsın ve buradan da kaydet diyerek tanımımızı bitirelim. Özellik setleri içerisinden yeni bir özellik seti tanımlayalım. Çoğul seçenek olacak. Burada maksimum bir değer seçilebilir. Bunu da alt seçeneklerden ilerleyelim. Seçenek adı ürün isimlerinden giderek ilerleyelim. Öncelikle mantar diye bir ürünümüz vardı. Mantardan koyalım. Gram cinsinden. Özellik olarak da pizza özellik setini seçelim. Mantar adlı malzeme. Fiyat olarak fiyatı dahil olmasın. Miktar olarak sıfır nokta sıfır elli gram bir değer olsun. Özellik setimizin altına gördüğünüz üzere mantar geldi. Yeni seçenek diyerek aynı şekilde buna seçeneklerimizde neler var bakalım. Evet, siyah zeytin koyalım. Özellik setimiz yine pizza özellik seti olsun. Miktarımız yine sıfır nokta sıfır beş gibi bir değer olsun.
Seçenek olarak şöyle kopya çekerek ilerleyelim. Tanımlamamızı ona göre yapmıştık çünkü. Mozzarella peyniri diyelim. Ürünümüzden de mozzarella peynirden gram cinsine seçelim. Bunun da gramajı sıfır nokta sıfır beş olsun yine. Kavurma ürünümüz vardı. Kavurmayı da özellik setimize dahil edelim. Bu da gram cinsinde olsun. Ve kavurmamız da miktar olarak sıfır nokta sıfır beş olsun, elli gram. Buradan tanımımızı yaptık pizza özellik seti için. Şimdilik bu kadar yeterli gibi varsayalım. Hatta bir de özellik setinde e, ilave bedeli bağlı bir değerimiz olsun. Şöyle yeni bir seçenek daha açalım. Ton balık diyelim. Yine ton balığı değerimizin gram cinsine seçip bundan da yüz gram yazalım. Fiyat olarak da on beş lira fiyata etkisi olsun diyelim. Özellik setimiz oluştuktan sonra ilgili ürünümüze gidip menülerdeki pizzalardan düzenle diyerek bu ürünlerin bir özelliği olduğunu belirtelim. Ve bunun birimlerinde hangi set çalışacaksa özellik setinden de ilgili değeri seçelim. Evet, yaptığımız yapılandırmaya göre şu anda gelip kontrol edersek eğer bizim menüler altına pizza menüsü alanı gelmiş olması gerekiyordu. Fakat biz burada rota ataması yapmadığımızdan dolayı gelmedi. Rota kısmında menülerden bir ürün sipariş edildiği zaman hangi bölge olursa olsun e, mutfak sıcak yemek alanına gitsin diye işaretleyelim. Ve şu anda artık satışa hazır halde olması lazım. Evet, görüldüğü üzere şimdi dörtlü doyuran pizza menüye gittiğim zaman e, grup seçmediğim özellikler var. Bir de seçtiğim özellikler var. Burada e, bunları da aynı şekilde gruba taşıyalım. Daha düzenli bir yapı olmuş olsun.
Kavurma ürünü vardı sanırım. Şuraya seçelim. Kavurmayı taşıdık. Ton balığımızı kontrol edelim. Bunu da aynı şekilde pizza özellik setine bağlayalım. Mozzarella'yı pizza özellik setine bağlayalım. Siyah zeytin zaten o özellik setinde. Mantar da o özellik setinde. Güzel. Şimdi servisten gelip menülerden dörtlü doyuranı seçtiğim zaman pizza özellik seti görüldüğü üzere karşıma geldi. Ve ben burada mantar olsun, siyah zeytin olsun, ton balık olsun gibi çoklu seçimler yaparak bu ürünü satabilirim. Burada özellik setiyle beraber bir de menü tanım yapmamız gerekiyor. Çünkü bu ürün dörtlü doyuran pizza menü şeklinde tanımlı. Yani dört tane pizza seçimi yaptıracağız. Ee, ve buna bağlı aynı zamanda içecekler de e, yer alacak. Belki ilave özelliklerden ekleyeceğimiz e, soslar e, olacak, işte yan ürünler olacak. Bunu nasıl yapacağız peki? Bunu da yönetim sayfası içerisinde ürünler bölümünden yine bizim dörtlü doyuran pizza ürünün birimine gidip birime dokunup menü diyerek ayarlayacağız. Bu ürün istendiğinde pizza seçimi diye bir değerimiz olsun. Buradan pizza seçimi yaptıralım. Aynı şekilde içecek seçimi diye bir değerimiz olsun. Buradan içecekleri seçelim. Bir de ek ürünler diyelim. Buradan da ek ürünleri seçelim. Ana tanım yaptıktan sonra alt tanım olarak da yeni ürün ekle ve bu pizza seçiminde kullanabileceğim ürünlerden neler var bakalım. Şimdi burada pizza margarita ürünü var. Bu ürün seçildiği zaman fiyat farkı olmaksızın eklenebilir. İkinci bir ürünümüz olan pizza karışık ürünü istendiği zaman ben artı on T L bir fiyat farkı olmasını istiyorum. O yüzden on T L bir fiyat yazdım. Yine bir pizzamız daha vardı. Pepperoni olması durumunda bunu da beş T L fiyat farkımız olsun. Bunu da geldik seçtik. Şimdi pizza seçimi dörtlü doyuran pizza menü seçiminde bizim pizza seçimi diye başlığımız olacak. Burada kullanıcılarımız pizza margarita bedelsiz olarak alabilir. Karışık derse on T L fiyat farkıyla alabilir. Pepperoni derse de beş T L fiyat farkıyla alabilir. İçecek seçimi alanda da gelip buradaki içeceklerden Fanta seçilebilir, fiyat farksız. Kola seçilebilir, fiyat farksız. Coca-Cola Zero olması durumunda Gelip buradan beş T L bir fiyat farkı ekleyelim. Örneğimiz böyle olsun. Yanında aynı şekilde Sprite var mı tanımımızda? Varmış. Sprite olabilir. Ya da aynı şekilde ayran ürünü de sistemde yer alıyordu. Ayran da yer alsın. Ek ürün olarak da seçebileceği ilave ürünler olabilir. Örneğin soslardan benden e, barbekü sos isteyebilir. Evet, barbekü sos isteyebilir. Gram cinsinden kullanacağımı söyledim. Ve buradan da beş T L barbekü sostan dolayı bedel alacağımı eğer istenirse ya da buna bağlı e, soğan halkası ürünü istenebilir. Yine kilogram açısından diyelim biz buna. E, fiyat olarak da e, on liralık bir fiyat farkı olabilir. Aynı şekilde patates kızartması üründen seçelim. Bundan da istenirse on liralık bir fiyat farkı olsun diyelim. Şimdi yaptığımız bu seçimlere göre dörtlü doyuran pizza menü satışında karşımıza olan, açılacak olan ekranda pizza seçimi, içecek seçimi ve ek ürün seçimi olacak. Yaptığımız yapılandırmaya göre de sistemin işlem yapması gerekiyor. Hadi kontrollerimizi yapalım. Satış sırasında gelip pizza menüden dörtlü doyuran pizzayı seçtiğimizde görüldüğü üzere karşımıza bu bir menü olduğu için öncelikle hangi pizzayı istediğimi sormakta ve ben buradan eğer pizza margaritayı seçersem bedelsiz olarak fiyata etken olan bir ilave olmaksızın işlem yapacak. Karışık pizza seçmem durumunda karışık pizzayı seçecek ama fiyatı on lira ilave eklenti yapacak. İçecek olarak da tabi bu da genelde litrelik içecek olur ama biz örneğimizde bu şekilde yaptık. Coca-Cola ürünü seçelim. Ek ürünlerden de müşterimiz soğan halkası istiyor diyelim. Ya da çoklu seçim olsaydı burada birden çok seçim de elbette yapılabilirdi. Gelip onayla dediğimizde dörtlü pizzanın aynı zamanda detayları karşımıza geldi. Yani sen burada e, pizza olarak ilgili pizzayı seçtin ama bu karışık pizzada neler olsun ya da olmasın diye soruyor bana. Buradan da örneğin mantar, siyah zeytin, mozzarella peyniri, kavurma olsun, ton balık olmasın diyebilirim. Ve buradan onayla dediğim zaman görüldüğü üzere ilgili ürünüm dörtlü doyuran pizza menü. Buna bağlı mantar, siyah zeytin, mozzarella peyniri ve kavurma olacak içerisinde. Bir tanesi iki yüz elli T L olarak ek fiyatlarla hesaplanmış oldu. Detaylara gelip baktığımız zaman da karışık pizzadan olacak, Coca-Cola olacak ve soğan halkası yanında ilave olacak şekilde sisteme menümüz yansımış oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.